Anlattık, öğrettik, gösterdik ama ben ilk şeye dikkat etmiştim. Askere ilk gittiğimde yemekhaneye girdim. Böyle duvarda hayvan gibi çatal bıçak nasıl kullanılırın resmi vardı. Şema anlatıyor böyle. Baya A'dan böyle D'ye kadar dört maddede anlatmış. A, B, C, Ç. Ç'de kullanıyorlar. Ç'ye kadar. Çatal bıçak nasıl kullanılır? Ben de gittim yadırgadım oğlum niye böyle bir şey var diye. Sonra işte bunları yaşadıkça öğrendim abi. Hani gerçekten çatal bıçak kullanmayı bilmeyen adamların varlığını orada öğreniyorsun. Şaka falan değil arkadaşlar. Anlattıklarım yüzde yüz gerçektir. Evet, nasıl tuvalet yapılır? Ya bokuyla şafak yazan biliyoruz oğlum ya. Parmağıyla böyle şafak altmış yedi yazmış, sallıyorum rakamını. Bokla yazmış abi onu. Daha anlatırım size elli tane şey. Ya milyonlarca bak altı ay boyunca her gün bir şey yaşadım orada. altı ay boyunca her gün bir şey yaşadım. Hatta anahtarı nerededir onun? Anı defterimde hatırlarsınız yirmi dört saatlik yayınımda küçük küçük gündelik askerlikte notlar almıştım. altı ayın notunu her günün.